Merhabalar. Bugün sizin için birbirinden lezzetli ve pratik iki adet frozen yogurt tarifi vereceğim. Biri yaban mersini, biri ise Oreo'lu. O zaman malzemelere geçelim. İlk olarak Oreo'lu frozen yoğurtla başlayacağız. Bunun için tabii ki ana malzememiz yoğurt. Ben normal yoğurdun suyunu süzerek bu katı kıvamı elde ettim ama siz normal süzme yoğurt da satın alarak ilerleyebilirsiniz. Krem peynirimiz var, Oreo'muz var. Oreo'ları küçük küçük ufak e, elimle ufaladım. E, tatlandırmak için balımız ve vanilyamız var. Şimdi tabii ki bunları karıştırmak için de bir adet rondoya ihtiyacımız olacak. Ben sırasıyla yoğurdu, krem peyniri ve diğer malzemeleri ekleyerek başlıyorum. E, malzemeleri ne kadar kullandığımı videonun alt kısmında detaylı şekilde anlatıyor olacağım. İlk olarak yoğurdumuzu ekliyorum. Gördüğünüz gibi katı bir hale geldi. Yeni e, buzdolabından çıkardım. Krem peynirimiz. Krem peynir gerçekten çok güzel bir e, lezzet ve kıvam katıyor bu karışıma. Bu kadar yeterli olacaktır. Tatlandırmak için balımızı ilave ediyorum. Bizim yoğurdumuz ve e, peynirimiz biraz ekşi ve tuzlu olduğu için bal istediğimiz lezzeti yakalamamızda bize yardımcı olacak ve kıvamını da e, ayarlamakta gerçekten bal çok yardımcı. Siz kendi şeker tercihinize göre pekmez de ilave edebilirsiniz. Normal şeker de kullanabilirsiniz ama bal gerçekten bu tarifte bir fark katıyor. Vanilyamızı da koyuyorum. Harika koktu vanilya. Şimdi bu karışım güzel akışkan bir hale gelene kadar rondomuzla karıştırıyoruz. Ondan sonra da bisküvilerimizi içine ilave edeceğiz. Hemen bir kontrol edeceğim. Gerçekten şu anda çok güzel bir hale aldı ama e, yanlarına yapıştığı için şimdi yanlarındaki malzemeyi sıyırarak tekrar içine alacağım ki bal ve tüm malzemeler birbirinin içine geçsin. Hiçbir şekilde tadından ödün vermeyelim. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet. Zannediyorum oldu. Çok güzel şu anda. Tamamen bir krema elde etmiş olduk. Şimdi ufaladığımız Oreo'ları da içine atıyoruz ve biraz daha karıştıracağız. Böylece bisküviler de e, ana malzemenin içine işlemiş olacak.
Evet. Şu anda bisküviler de bizim karışımımıza dahil oldu. Hemen bir tadına bakmak istiyorum. Gerçekten çok lezzetli. Şimdi hemen bunu kabıma alıp buzdolabına koyacağım. Şimdi frozen yoğurdumuzu kabımıza alıyoruz. Biraz daha dinlenip katılaşması için tekrar buzdolabına e, koyacağım. Biraz daha dinlenecek orada. Evet. Şimdi Oreo'lu frozen yoğurdumuz buzdolabına gidiyor. Biz bir sonraki tarifle, yani yaban mersinli frozen yoğurtla devam ediyoruz. Buzluktan çıkardığımız yaban mersinini küçük bir e, tavaya koyduk. Şimdi üzerine şeker ekleyeceğim. Ve bu şekerle marmelat haline getireceğim. Bu marmelatı da frozen yoğurtta kullanacağız. Çok az daha ilave ediyorum. Şimdi bunun erimesini bekleyeceğim. Şimdi yaban mersini frozen yoğurdumuza geçiyoruz. Temel olarak tüm malzemelerimiz aynı ama bu sefer e, tam buğday unlu bir bisküvi kullanacağım ve burada marmelat haline getirdiğimiz yaban mersini var. Şimdi rondomuza yoğurdumuzu ve peynirimizi koyarak başlıyorum. Balımızı ekliyorum. Vanilyamız. Frozen yoğurdumuz şu anda hazır. İçine bisküvilerimizi ve yaban mersini marmelatını ekleyeceğim. Ve çok fazla karıştırmayacağım ki güzel bir renk geçişi ve iştah açıcı bir görüntü elde edelim.
Yaban mersinli frozen yoğurdumuz da hazır. Şimdi onu da servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi pembe, mor ve sarının bisküvinin renginin çok güzel geçişleri var ve çok iştah açıcı duruyor. Tabii bunları biraz, e, buzdolabında, hatta buzlukta dinlendirmede fayda var ki istediğimiz o kıvamı elde edelim. Şimdi ben bu frozen yoğurdu da buzdolabına atıyorum. Oreo'lu ve yaban mersinli frozen yoğurtlarımız hazır. Buzluktan çıkardıktan sonra kendi malzemeleriyle süsledik. Şimdi tadına bakacağız. İlk olarak e, Oreo'ludan başlayacağım. Üzerine ben biraz çikolata sosu da gezdirdim. Tadı gerçekten enfes olmuş. E, vanilyanın ve krem peynirin, e, tadı büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben, e, yaban mersinliğe geçeceğim. İkisi de birbirinden güzel ve pratik. Siz de, e, kendi sevdiğiniz meyvelerle, frambuaz olabilir, vişne olabilir, hmm, bu tarifi deneyebilirsiniz. Biz çok memnun kaldık. Şimdi bunları eritmeden yemeye geçiyoruz. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.